Bugün eşofman takımı dikeceğiz. Eşofman takımını kendi bedenimize göre yapmayı öğreneceğiz bugün. Ee, videoya başlamadan önce beni takip edip beğenmeyi unutmayın ki diğer videolarımdan da haberdar olabilirsiniz. Ben kendi ölçülerime göre e, bel doksan dört, bunu siz dörde böleceğiz. yirmi üç buçuk oluyor. Kalça yüz on sekiz, dörde böleceğiz. yirmi dokuz buçuktan yapacağım. Diz ölçünüzü alın. ikiye böleceğim. yirmi üç. Paça genişliğinizi kendi istediğiniz gibi, bu orta genişlikte bir paça olacak. kırk iki. Bunları ikiye böleceğiz. Diz ve paça yirmi bir. Boy uzunluğunu alıyoruz. Oturum yüksekliğimizi de istediğiniz gibi alabilirsiniz. Sandalyeye oturuyoruz. Ee, belimizin nerede olmasını istiyorsanız oradan oturduğunuz yere kadar ölçüyorsunuz. Oturum yüksekliği ona göre çıkıyor. Ama otuzu geçmemeli bu. Ben yirmi sekiz olarak aldım. Şimdi ilk önce alt eşofmanımızı dikeceğiz. Bunun için önce bir kenar çizgisini alıyoruz. Şu şekilde kenar çizgisini çekiyoruz. Sonra buradan altı santim aşağıya inip tekrar bir çizgi çekiyoruz. Bu arada kumaşımız dört kat arkadaşlar. dört kat yandan dikişsiz eşofman dikiyoruz. Sonra bu çizdiğimiz yerden üç santim yukarı kemer e, yerini ayırıp oturum yüksekliğimiz yirmi sekizdi. Buradan yirmi sekizi işaretliyoruz. Boy doksan. Siz kendi boyunuza göre ayarlayabilirsiniz. beş santimde dikiş payı veriyoruz. Diz için boyu yarısına bölüp beş ekliyoruz. Yani elli bir. Şimdi buralardan birer düz çizgi, kalça çizgisini çekelim. Diz çizgisini çekelim. Boy çizgisini çekelim. Burası da dikiş payı.
Arkadaşlar, bizim kalçam, benim kalçam benim hazırlayacağım eşofmanın kalçası yüz on sekizde dörde bölüyorum. yirmi dokuz buçuk. bir santim dikiş payı veriyorum. otuz buçuk. Arka için otuz buçuk burayı işaretliyorum. bir santim dikiş payıyla. Sonra on iki santim A için tekrar pay veriyorum. Diz ölçümüz kırk altı idi. Yarısı yirmi üç. yirmi üçten işaretliyoruz. Paça genişliğimiz kırk iki idi. Yarısı yirmi bir. bir santim dikiş payı yirmi iki. Burada dikiş payı vermeyi unuttuk. Onu bir santim dikiş payını verelim. İşaretliyoruz. Belimiz doksan dörttü. yirmi, yarısı yirmi üç buçuk. bir santim dikiş payı veriyoruz. Ama burada e, lastikli olacağı için e, arkaya öne vermeyeceğiz. Ama arka kalça genişliğine getirmemiz gerekiyor. otuz buçuk. Burayı da otuz buçuk olması için beş santim arkaya pay vereceğiz. Ön düz olacak, arka lastikli olacak. Şimdi bu çizgilerimizi birleştirelim. Şu dizden altını birleştiriyoruz. Burayı düz yapacağız. Sonra bu arka kalça çizgisiyle burayı bu şekilde bir santim aşağıdan alacağız burayı, arkayı bu şekilde birleştiriyoruz. Şurayı çok sivri yapmayalım, hafif yuvarlatarak alalım. Şöyle yumuşak bir geçiş yapalım. Evet. Şimdi buradan on iki santim açmıştık. Yukarıya da on iki santim işaretliyoruz. Bu burayı, bu kavisi bu şekilde veriyoruz.
Evet. Şimdi arka tarafa altı santim yukarı çıkacağız. Çünkü kalça payı vermemiz gerekiyor. Ama ön tarafta da iki santim düşmemiz gerekiyor. Arkayı bu şekilde birleştirdik. Şimdi kesebiliriz. Kumaşımız dört kat. Evet. Evet. Şimdi açıyoruz. Öbürünü de üstüne aynı şekilde ön tarafı çalışacağız arkadaşlar. Şimdi hem bu taraf arka oldu hem bu taraf ön oldu. Ne yapacağız? Bu tarafı öne çevirmemiz için şu kalça çizgimizin olduğu yer. Bu kalça çizgisinden dışarıya üç santim çıkıyoruz.
üç santimde yukarıya çıkıyoruz. Bu şekilde oyuntu yapacağız. Burayı bel çizgisini işaretlemiştik daha önce. Oradan gireceğiz. Ön tarafı biraz içeriye alıyoruz. Potluk olmasın diye. Önde potluk olmasın diye bu şekilde içeriye alıyoruz. Aynı zamanda burayı altı santim yükseltmiştik arka için. Ama bu kalça yüksekliği ön tarafta da belimizi rahatlık versin diye iki santim aşağıya ineceğiz. Burada çizdiğimiz üç santime bu dizden bu şekilde yapıp buralar buradan böyle kesimini yapacağız. Burası ön taraf olacak. Burası bel oyuntumuz. Burası önde potluk olmaması için kalça genişliğini alıyoruz. Evet. Kesimimiz bu kadar. Bundan sonraki videomuzda da dikimini anlatacağım. Bu şekilde.